Birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyaya Marsları yok etme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. 600 aboneye gelirsiniz arkadaşlar. 600 aboneye gelir, yani 600 aboneye gelirsek şimdi size özel bir oyun videom var. Tabi videoyu dediğim gibi like atın. Böyle dünyayı yok ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle. İstila diyelim. Bunları salalım. Güzel yok ediş. Şöyle şu arkaya. Şuradan şöyle. Biraz güneş gelsin ya. İnsan böyle sıkılmaz mı arkadaşlar? Bu sırada 600 aboneye geldiğimizde daha çok özel videolarımız gelecek. Bu sırada sizden çok büyük bir özür, hiçbir zaman video çekmedik. Ama videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız tabii ki daha fazla video gelir arkadaşlar. O yüzden video like, ben hiç like göremiyorum arkadaşlar. O yüzden çok video çekmiyorum. Benim 300 takipçim var arkadaşlar. Ben o 300 takipçiyi 500 takipçiye çevirmek istiyorum. O yüzden bana yardım ederseniz çok sevinirim. Yani like atarsanız bana çok yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu sırada bu oyunu çok like atarsanız ben anlarım yani. Bu videonun daha fazla gelmesini isterseniz yani yaparım. Tamam, bundan vazgeç kardeşim. Şimdi bunları yok ettik. Çok güzel yaptık. Tamam, şimdi ne yapabiliyoruz? Roket. Roket dünyaya. Dünyaya. Buraya yapıyoruz arkadaşlar. At bakalım, at bakalım, at bakalım, at bakalım. Şimdi headshot, headshot. Headshot'la bitirelim bu işleri. Abi böyle biraz sıkıntılıymış kardeşim. Yani zor. Tamam, ben şöyle yapayım o zaman. Battles yapayım. Nasıl oluyordu? Şu dünyaya yapalım. Evet, dünya.
Ne oldu?
Kameraya poz ver, düşmanımız çok, çatlasın onlar sen.
Ne oldu şu anda? Solar Smash. Uzay oyununu izledim. Arkadaşlar, uzay oyununu dediğinizde Solar Smash'ı buradan görebilirsiniz. Öf, fena. Ne yapıyor ki bunlar? Aa, kendileri yok ediyorlar. Gidiyor. Şuraya gidelim. Alev çevirdik. Dünyayı yok oldu ya. Dünyayı yok ettik. Arkadaşlar, şunun haline bakın. Dünyaya ne olmuş? Dünyanın marulu çıkmış artık. Bunu tamamen yok edelim biz. Şuna bakın arkadaşlar ya. Buna ne olmuş böyle ya? Zendelenmiş bu böyle. Bak, bunlar daha güzel. Bunu biz zendeleriz vallahi. Biz bunu zendeleriz, kötü olur. Biz bunu pis zendeleriz arkadaşlar. Pis zendeleriz. Biz bunu pis zendeleriz. Arkadaşlar, bu sırada mola saatim geliyor, o yüzden bırakacağız. Ben yani videoyu birazdan bırakırım. Evet, şöyle yok etmek istiyorum. Daha kolay. Abi, dünyayı yok etmek de yani bir suç olabilir mi abi? Çünkü ben dünyayı yok etmek istemiyorum ama oyunun amacı bu. Ne yapalım? Of, parça parça yok ediyor ha. Dünya. Bitti. Bitti dünya. Merkür'e geçelim. Tamam. Acaba Merkür'ün içinde ne var çok merak ediyorum. Bak bunlar Plüton. Plüton da biraz değişik he. Ne varmış içinde merak ettim.
Yok bir şey Bluetooth'un içinde. Yok, hiçbir şey yok şu anda Bluetooth'un içinde. Ben şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Bunları, oh. Bu kolay yok ediliyor. Ben bunu marul gibi zedelerim. Bu çok kolay. Arkadaşlar bu sırada daha fazla, yani daha fazla tür başka videoların gelmesi istiyorsanız gerçekten videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Oo, bu yem gibi bitti hemen abi. Oo, ne kalmış? Yuppi. Sonunda Merkür. Oğlum ne reklammış. Ne olacak? Nerede? Şöyle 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 şöyle. Ben şöyle bir içini deleyim bunun ben. Şunun bir içini deleyim ben kardeşim. Deldim bayağı şunun içine. Bu sırada arkadaşlar videoya devam edecek. Daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sırada böyle videoların daha fazlası gelecektir arkadaşlar. Kesin gelir ama siz videoya like atırsanız, yani bu sizin beğenip beğenmemenize bağlı. Çünkü ben beğenmezseniz boş boş video çekmiş oluyorum ve video çekmem yani. O yüzden beğenmiş olmanız gerekiyor ki ben video çekeyim ve ben de çok zevk alıyorum video çekmekten. Bunu da bırakmak istemiyorum. O yüzden siz de benim videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu sırada dinozor oyunu videoları da gelecek. Ben yeni suda yüzen bir dinozor aldım arkadaşlar. Onun da videosu kesin gelir arkadaşlar. Yani bu sizin videoya like atıp abone olmanız da bağlıdır. Kesin gelecek. Evet, bu da yok oldu. Dünya mı geldi şimdi? Dur. Dünya değiştireyim. Venüs'e geçelim. Venüs istemiyorum ya. Uranüs, Uranüs. Güzel Uranüs. Oh, Uranüs. Uranüs mis gibi. Mis gibi Uranüs vallahi. Dokunaç dedim. Oh, ben şöyle yine yakınlaşayım şöyle bir. Ben bunun bir içinden geçeyim kardeşim. Ben bunun bir içinden geçeyim. Geçtim mi ki? Oha, ben neredeyim şu anda? Oo! Oğlum neredeydim ben? Oha, dünya gitmiş. Dünya arıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazlası gelecektir. Bay bay.